Ee, müdürüm, Akçakoca'ya çok güzel bir gençlik merkezi, örnek bir gençlik merkezi. Neler yapıldı burada, ne zaman faaliyete geçti, İçinde neler var, başka neler yapılacak?
Evet, şu anda Düzce'mizin Akçakoca ilçesindeyiz. Malum <clears throat> bakanlığımızın birçok vilayette yapmış olduğu gençlik merkezini biz de Düzce vilayetinde Akçakoca ilçemizde yap, yapmak için bakanlığımızdan ödenek aldık. Spor Toto teşkilatımızın sponsorluğunda Akçakoca ilçemizde iki katlı modern ve akıllı bina sistemlerinin tam sistem olduğu, yerden ısıtmalı, kütüphanesiyle, has odasıyla, eğitim atölyeleriyle çok güzel bir gençlik mekanı kazandırmış olduk. Şu an itibariyle gençlik merkezimizin geçici kabulünü de yapmış olduk. Gençlerimiz artık burayı kullanabiliyorlar, ders çalışıyorlar, atölye faaliyet çalışmaları yapıyorlar. Aileleri de aynı zamanda gelip şu anda gençlik merkezimizin tüm imkanlarından yararlanıyorlar. Ve aynı zamanda da yine gençlik merkezimizin bahçesinde ailelerin ve gençlerimizin de spor yapabileceği alanları da ekliyoruz. Ve e, kompleksimizin e, atıl kalan ve eskimiş e, alanların da tadilatını yapıp burası Akçakoca'nın gençliğinin bir mekanı olarak, gençliğin merkezi olarak inşallah önümüzdeki günlerde faaliyetine tam kapasite başlayacak. Akçakoca gençliğimize, velhasıl Düzce gençliğimize hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Mehmet Aydın. Ben e, yirmi beş yıllık beden eğitimi öğretmenliği yaptıktan sonra son e, dört yıldan beri de e, spor ilçe müdürlüğü yapmaktayım. E, Akçakocalıyım ve dolayısıyla otuzuncu yılımı çalışıyorum.
Ee, hocam, gençlik merkezi gerçekten güzel bir merkez olmuş. Belki Düzce'ye örnek bir merkez.
Evet. Evet.
Ee, gençler burada neler yapıyorlar?
Gençler,
Ne gibi aktiviteleriniz var bu merkezde?
evet, ilk önce başlangıç olarak halk eğitimle biz e, projeler yürütüyoruz. Ve halk eğitimle İngilizce kursumuz var. E, müzik kurslarımız, müzik kurslarımız var. E, daha sonra gençler istedikleri zaman gelip burada derslerini çalışabiliyorlar. Şu anda on ikiye kadar gençlik merkezimiz açık ama ileriki zamanda yirmi dört saatlik bir açıklık düşünüyoruz. Gençlerin faydalanabileceği alanları gençlerimize bir şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Ee, burada gördüğümüz en büyük özellik de şeffaf olması. Gençler birbirlerini görüyorlar herhalde aktiviteler esnasında.
Evet, Evet, evet dışarıdan şeffaf bir şekilde halkımız görüyor, gençler dışarıyı görüyor ve dolayısıyla kapalı hiçbir şeyimiz yok ve dolayısıyla bu şekilde gençlerimize hizmete devam ediyoruz.
Bir güvenlik de güvenlik şeyi de kalmıyor böylece.
Yok, yok. Güvenlik konusu, güvenlik konusunda hiç problemimiz yok.
İşleri rahat oluyor yani insanın.
Problemimiz niye yok? İlçe Emniyet Müdürlüğü en yakınımızda ve dolayısıyla güvenlik konusunda, gençler konusunda ve personel konusunda hiçbir problemimiz yok çok şükür.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir soru da ben sorayım mı? Ee, Akçakoca'nın, daha doğrusu e, Düzce'nin en büyük ilçesi Akçakoca'nın böyle bir e, gençlik merkezine ihtiyacı var deniliyor mu?
Evet, evet, evet. En büyük ihtiyaçlar.
Yani neler, Akçakoca'ya neler sağlayacak bu gençlik merkezi?
Akçakoca'ya şöyle diyeyim ben size, gençlere, gençlere sosyal ve kültürel faaliyetler olarak çeşitli etkinlikleri yapmayı düşünüyoruz. Bunları nerede yapmayı düşünüyoruz? Tabii ki gençlik merkezimizde yapmayı düşünüyoruz. Tam manasıyla tefrişat olmadı, diğerleri yapılmadı ama olduktan sonra hem üniversite gençliğine hem de orta okul gençliğine ve diğer gençlerimize çok daha iyi hizmetler edebileceğimize inanıyoruz. O yüzden e, sportif alanlarımız tamamlandığı zaman daha da hizmet edeceğimize inanıyoruz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.